Geldik şimdi, köpeği var Rıfkı küçük. Ondan kaçmak için hepsi çıktı traktörün başına.
O değil oynatalım Rıfkı'ya. Bizim babaannemiz oynuyor.
Yok nerede ya?
Biz video çekiyoruz.
Rıfkı gelecek ama şimdi. Rıfkı'yı yeni saldılar.
Anne Rıfkı bok yemeye gitti.
Geliyor lan. Bok yemeği.
Anne kamera nerede?
Neredesin?
Kamera. Rıfkı bok yemeye gitti.
Gel gel Tamam.
Allah ne o? Ve ay en küçük civciv var.
Rıfkı. Gel getir getir getir.
En küçük civciv var. Onu yemesin diye değil mi?
Gel gel. Geldi geldi geldi.
Hadi aşağı insin.
Hadi aşağı inelim ya.
Hadi siz inseniz aşağıya. Rıfkı'yı siz saldırdınız.
Ben kovalan ben kovalanmak istiyorum.
Kovalasın, kovalayalım, kovalayalım.
Ben kovalanmak istiyorum.
Rıfkı kovalasın. Aysun elindeki değneği bırak. Korkar. Ali sen de bırak.
Aa,
Yaptı.
Zeynep bırakın.
Yıkkı neredesin?
Eğer birisini kovalıyorsa ipini basıveririz ya.
Yaptı.
Ali gel hadi.
Yıkkı.
İpini basın.
Yıkkı. Yıkkı.
Rıfkı! Rıfkı, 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 Rıfkı.
Yıkkı ne oldu? Yıkkı da ne oldu?
Evet, sana bir gel.
Rıfkı sizin yanınıza gelmek istemiyor bugün. Oynamak istemiyor sizinle. <laughs> Tavukları kovalıyor Rıfkı.
Sırf Ömer'in tavuk kovalıyor.
Çok kovalıyorum.
Ramazan'ı kovalayacak bak bak şimdi kovalar kesin. Gelmiyor gelmiyor geç geç. Rıfkı!
Bu yana çok değişmiş.
Abi neden geldin?
Ayşem burası çok değişmiş.
Evet.
Ya Yıkkı ne yapıyor? Bizim ellerine babaannemin diye.
Geliyor geliyor. Zeynep bırak hadi fazla saklayalım.
Ayşem gidelim.
İpine basarız ya çok büyük beş, beş kişiyiz ipine basarız.
Ayşem.
O, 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 basarız ama ay ay ipine basar.
Ayşem. Ayşem. Basıyor anne.
İpine basarız diye Allah.
Allah.
Gel.
Ay Ayşem. Şey, gidelim.
Buyurun.
Gelin gelin.
Ömer'i kovalamasını istiyorum ya. <laughs> Ama bak.
<laughs>
Yapma Rıfkı yapma. Yapma Rıfkı.
Ay Rıfkı. <laughs> Rıfkı beni kovalıyor.
Yapma. Ne verdim ben? Yapma Rıfkı yapma.
Şu tellere takılacaksınız ama.
Hayır Rıfkı yapma.
Yapma. Yok yapma ya.
Korkutma korkutma.
Rıfkı da yoruldu, dinleniyor şimdi.
Yapma Rıfkı. Ay. Zeynep gel. Gel. Zeynep'e vurma gitsin hadi ya. Abi Zeynep vurma.
Tam oynamaya alıştırmışlar Rıfkı'yı.
Yapma Rıfkı yapma. Gel. Gel. Gel.
Ne küçük küçük diyor ya.
Geliyor.
Aa vallahi geliyor.
<laughs>
Evet çok pis geliyor.
Anne. Aşağıya ya.
Gel.
Ya.
Ya beni ko ha zaten Emir nasıl kovaladı ya.
Böyle mi? Böyle mi?
Bak şu tele takılırsınız, bak şu tele.
Ne oldu?
Takılı takılı Rıfkı takıldı.
Yok ne oldu? Yok ne oldu?
Yuh takıldı takıldı.
Geliyor Rıfkı.
Geliyor. Yapma. Zeynep bırak hadi. O ne?
Oh, Ramazan. Ay Rıfkı git git. Oh, Rıfkı git. Git oynama Ramazan'la, tamam. Tamam. Ramazan her zaman seninle böyle oynuyor mu lan bu?
Ben de koy. Evet. Çok Ramazan'la.
Böyle atlıyor mu üzerine?
Atlamıyor fazla da Ramazan düşünce.
Rıfkı! <laughs> Dur Ramazan git. Çekil.
Terörist.
<laughs> Şşt, Rıfkı çekil. Çekil. Tamam. <laughs>
Anne terörist attı.
Dur dur. Ramazan. <laughs>